Selam, ben Sinan. Bu sefer offset komutunu anlatıyoruz. Offset komutunu anlatırken tekrar sahnemize bir nesnenin olması gerekiyor. Offset komutu yüzeylerde iyi çalışan bir komut genellikle. Diğer yazılımlardaki offset komutundan da oldukça farklılık gösterir. Bir yüzeyimizin olması gerekiyor dedim. Yüzeye gösterip içeriye veya dışarıya offset attırıyorum. Gördüğünüz üzere. Ctrl Z'lerle bunları geri alıyorum. Burada gene başka yöntemimiz ise şu olabilir. Tek bir tıkla yüzeyimizi belirledikten sonra yüzeyin kenar çizgilerinin ne yönde atılacağını da gösterdikten sonra içeriye mi dışarıya mı değer girebilirsiniz. 200 yazıp Enter dersem dışarıya doğru 200 milimetrelik çizgi offsetini atar ki bu da örneğin duvar yaptığımızı varsayalım. Hadi duvarımızı yapalım, çıkalım. Bu sefer bir kapı yapalım ki ablamız içeriye girsin. Gördüğünüz üzere. Bakın burada offset yaptığımız anda örneğin pervaz çizeceğiz. Pervazda çizdik, aşağıya oluşturdu. Aşağıya ekstra oluşturdu. Onları silelim. Offset'in şöyle bir yöntemi var. Sadece kontrole basarken şu seçim aracını aldık ve şu 3 tane çizgiyi seçtik. Ondan sonra offset'e bastığım offset aracını seçtikten sonra sadece bu 3 çizgiyi offsetleyebilir. Gördüğünüz üzere. Kapımızı açalım. Pervaz kalınlığı. Bu da gölgelik olsun. Offset'in uygulamasının önemli tarafları da bunlar. Diğer bir başka yönü daha var. Offset'in, onu da anlatmakta yarar var. Onu da anlatabilmek için şöyle bir nesne oluşturalım tekrar.
Bakın 6 yüzlü. Şimdi burada dikkat edin. Herhangi bir tanesine belli bir offset attım. Şimdi başka bir komuta girmeden, değiştirmeden gösterebilirim. Pardon. Şunun kadar olsun diyorum bakın. Şunun kadar olsun. Bu yüzeyde atacağım offset de şunun kadar olsun. Bir daha bir daha aynı değerleri veya aynısı tutturmama gerek yok. Bir yöntem bu. Diğer yöntem ise çok önemli, aklınızda kalsın. Bir önceki offset değerini unutmayacağı için tık tıklayarak keza aynı şeyi yaparım. Bu yüzeyde offset atacağım. Tık tık. Bu yüzeyde offset atacağım. Tık tık. Bu yüzeyde offset atacağım. Tık tık. Bakın aynı ölçülerde atıyor. Bu yüzeye de yapar. Aynı ölçüde. Keza aynı ölçüde bir daha tık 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 tık. Bakın hep aynı ölçüde içeriye içeriye ölçü atıyor. Tık tık. Tık tık. Görüyor musunuz? Aynı ölçüler. Bu tabi oldukça güzel bir özellik. Ama bir kere farklı bir ölçü atınca artık o ölçüyü, öteki ölçüyü unutuyor. Dolayısıyla son iki ölçümüzde farklılık var. Ha, ne yaparız? Tekrar gösteririz. Bakın aynı ölçüye geldik. Şimdi aynı şeyi unutmaması özelliğini burada da kullanabiliyoruz. Örneğin nedir? Push pull şu kadar dışarı, içeri mi sokalım? İçeri sokalım, daha güzel görünüyor. Şu kadar içeri girdi. Şimdi artık hepsinde aynı şeyi yapabiliriz. Tık tık. Tık tık. Tık tık. Bakın farklılık oldu. Eyvah. Ne yapıyoruz? Gösteriyoruz. Ama diagonalde farklı ölçülere geldiği için gitti ölçümüz. Tekrar ölçüye getirdik. Tık tık. Aynı. Tık tık. Aynı. Bakın. Bunları da yapalım. Bunlarda da aynı ölçülerde içeriye göçertti. Yani offset komutunu anlatırken size aynı zamanda nasıl pratik uygulanabileceği konusunda da tüyolar verdim.